Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan yepyeni hareketlilik projesi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın illerin tanıtılması amacıyla tüm Türkiye'de düzenlediği Seyyah Bizim İller Projesi kapsamında Balıkesir'den başta Çanakkale olmak üzere çeşitli illere gidecek öğrencilerin kontenjanı altı yüz kırk olarak belirlenmişti. Gençlik ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan, kontenjanın yetersiz olduğunu düşündüklerini ve bakanlığa başvuru yaptıklarını, gerekli girişimlerin sonunda sayıyı beş bine çıkardıklarının müjdesini verdi.
Bakanlığımız da e, özellikle Seyyah Bizim İller Projesi adı altında bir proje başlattı. Bu projenin amacı özellikle illerin tanıtımıyla ilgili e, gençlerimizi bilgilendirme e, amaçlıydı bu projemiz. E, bizim Balıkesir'de e, Seyyah Bizim İller Projesi çerçevesinde hem il e, merkezindeki ilçelerimizle ilgili olarak hem Bursa hem de Çanakkale'ye öğrencilerimizi e, gezdirmeyi planlıyor, planladık. Bu anlamda özellikle Çanakkale e, son derece önemli olarak gördüğümüz illerden bir tanesi. Tabii ilimize e, projenin başlangıcında altı yüz kırk tane öğrencinin geziye götürülmesiyle ilgili bir kontenjan verildi. Tabii Balıkesir'imiz için bu altı yüz kırk kontenjanı oldukça az bir sayıydı. Biz bu sayının yukarılara çıkartılmasıyla ilgili bakanlığımızla görüştük ee, ve e, yaklaşık beş bin öğrencinin bu Seyyah Bizim İller Projesi çerçevesinde e, Çanakkale, Bursa ve Balıkesir'deki yerleri gezdirmeyi hedefliyoruz e, bu proje çerçevesinde. E, ilk kafilemiz dokuz Mart iki bin on üç, on üçte beş otobüs ve on görevli eşliğinde iki yüz otuz dört gencimizin Çanakkale gezisiyle başladı. on altı Mart iki bin on üç tarihinde yine on altı görevli eşliğinde üç yüz elli dokuz gencimiz Çanakkale'ye götürüldü. Bu şekilde Çanakkale gezilerimiz devam edecek. Ne zamana kadar? yirmi altı Mayıs'a kadar. yirmi altı Mayıs'a kadar biz bu gezileri e, yapacağız. Geziye götüreceğimiz e, gençlerimizin yaş ortalaması on dört yirmi altı yaş sınırları içerisinde olacak. E, bu gençlerimiz e, bizzat ilçe müdürlüklerimize müracaat edecek veya e, il merkezinde bulunan Gençlik Merkezi Müdürlüğümüze müracaat etmek suretiyle ancak bu gezilere götürebileceğiz.